Almanya'da iş arıyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Bu çok normal. Gelin anlatayım. Almanya'da iş bulmanın en kolay yolu doğru platformlar. Boş boş başvuru yapmak işe yaramıyor. En çok kullanılan siteler arasında Indeed ve Stepstone var. LinkedIn, Arbeitsagentur, Meinestadt, JobVector gibi daha bir sürü network ve site sayabilirim. Türkiye'den başvuru yapmak mümkün mü? Evet, mümkün. Kabul edilir misin? Bu tamamen C V uyumuna, dil durumuna, denklik durumuna ve işverenin ihtiyacına bağlı. Yani bir garantisi yok. Ama bir şansınız var arkadaşlar. Şans kartı Almanya. Seni temsil eden bir ofisin varsa süreç çok daha hızlı ilerliyor. Biz Dortmund'daki Şans Kartı Almanya olarak doğru pozisyon eşleştirmesi, Alman formatında C V, işveren görüşmelerini yönetiyoruz. Doğru platform, doğru C V, doğru temsil ve yüz yüze işveren görüşmeleri. İş bulma şansını üç kat daha arttırıyor. Bu tür bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara mesleğinizi yazın, sizin durumunuzu birlikte görüşelim. Kendinize iyi bakın.